Ege Kırıkık kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün ben e, bir şarkı söyleyeceğim ama e, sadece ben söyleyeceğim. Niye? <coughs> Niye sadece ben söyleyeceğim? Çünkü çok bağımlılık yapan bir şarkı var bu. O yüzden benim dilime de dolandı. De- dedim ki e, dedim ki a, e, şu videoyu bir çekeyim dedim. Ama bir dakika. Şu videoya geçmeden önce <laughs> hemen sizlere gün, saat, tarihleri de vereyim. Bugün günlerden bugün günlerden dört, dört Nisan pardon dört Haziran Salı. Evet, dört Haziran Salı ve saatler on otuz altı, yani sabah sabah çekiyorum bu videoyu. Bu arada çayım da yanımda. Çayım yanımda. Çayından da bir alayım. Çaysız gitmiyor. Ah. Yani şu videoya geçme, şu, şu videoya geçmeden, geçmeden önce e, şöyle bir beğeni butonuna yaparsanız çok çok mutlu olurum. E, birazdan şarkımızı geçeceğiz ama öncelikle bir duyuru yapmam lazım benim. Şimdi gençler, e, biliyorsunuz ki e, böyle sık attığım videolar bir, bir bakıyorum e, izleniyor. E, sonra bir daha bir bak, bak baktığımda hani izlenme sayısı artıyor. Yani bu durum benim canımı sıkıyor mu? Sıkmıyor. İyi mi? İyi. Niye iyi? Çünkü e, bu kitle sadece e, sizlere özel, çocuklara özel bir kanal da var. E- Ege Emre Fan Club diye. Orada da kardeşimle birlikte çekeceğim, çiçek, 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 çektiğim videolar da var. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu arada yanlışlıkla kardeşimle birlikte bir, ben bir video çektim. Ama e, tabii Ege Emre Fan Club'ı çekmedim. Niye? Çünkü bir yanlışlık oldu. Bir yere tabii geçmedim. Yanlışlıkla bu kanala çektim. Ama e, bir farklılık olsun dedim yani. Bu kanalda bir e, farklılık olsun dedim. E, sizler, daha doğrusu sizlerin e, bir yorumları yazın. Mesela abi ben nerede oynuyor abi. Ondan sonra Ee, ço- çocukluğunu gösterebilir. Büyük diyor, diyor kurumda abi diyor. Çocukluğunu diyor bize diyor göstersene diyor. Çok tatlısın diyor küçükken diyor. Hemen göstereyim bir dakika. Şöyle alayım küçüklüğümü. Ee, bu küçüklüğüm aslında e, biliyorsunuz ki ben kalp, kalp ameliyatı oldum. Aa, şu. Şöyle görüntü. Ee, şimdi bu şarkıyı söyleyeceğim. Bir dakika, bir şeyimden de bir ürün alayım. Yani Ege Fan Club'da sadece çocuklar izlesin. Ama bu kanalda sadece siz izleyin. Evet. Çünkü Ege Fan Club'da e, çocuklara özel videolar çekiyoruz. Ama e, bu kanalda da çocuklara özel çekmiyoruz. Niye? Çünkü ben e, ilk şeyde ilk video yaptım ben biliyorsunuz. Saat yirmi olmuştu galiba. Ee, anıları vardı. Ee, kendi odam benim yine ama yataktaydım, bilgisayardan bilgisayar, bir, bir, e, bilgisayardan ben ve Ed oynamıştım. Çocuklarınızı izletmeyin bu videolara. Mesela bunu izletebilirsiniz. Ve videomuza geçelim. Hadi bakalım. Söylüyorum. <coughs> Renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik. Aşkım solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın, renklensin gecelerimiz. Sevmeyi biz beceremedik. Aşkım solmasın hiç neşeli yüzün. Gel hadi şerefine içelim bu aşkın. Gerisini bilmiyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Ee, böyle tarz videoları istiyorsanız e, yorumlarda lütfen belirtin. Evet, zaten yorumlar da açık olacak, merak etmeyin. Çayımın birini aldım. Sizleri çok, çok, sizleri çok çok seviyoruz. Ee, farklı farklı. Bu arada Instagram hesabım var. Instagram hesabım da şu: Ege kırk kırk Ege. Oraya girin. Çok güzel paylaşımlar yaparım burada da. Ee, farklı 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 videolarla görüşmek üzere. Hoşçakalın.